Herkese merhaba arkadaşlar. Değişen Ö T V oranları, dalgalanan kurlar derken sıfır araçların fiyatları maalesef günden güne ve aydan aya artmakta. yüz ila yüz elli bin T L arasında bir bütçe ile ne gibi sıfır araç alınabilir onlardan bahsedeceğim. Videoma başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum ki videomun çok uzun ve sıkıcı olmaması için sadece belirlemiş olduğumuz bütçelerdeki araçların donanımlarından bahsedeceğim. Daha detaylı bilgiler için videonun açıklama kısmına bahsedeceğimiz araçların linklerini koyacağım. Bu sayede siz de hem fiyatlarına hem de donanım paketlerine daha detaylı bakabilirsiniz. Hazırsak hadi başlayalım.
Listenin başında tabii ki yerli üretim olan Fiat Egea geliyor. yüz ila yüz elli bin T L arasındaki bir bütçe ile Egea'nın dört farklı paketinden üçüne sahip olabilirsiniz. Bunlar Easy, Urban Plus ve Mirror. Ama yok, ben sedan değil de hatchback istiyorum diyorsanız yine Fiat Egea'nın hatchback modelinden beş farklı paketten üçüne sahip olabilirsiniz. Bunlar Street, Urban Plus ve Mirror. Diğer markalardan devam edecek olursak tabii ki listenin ikinci sırasında Renault geliyor. Renault dördüncü nesil Clio ve dördüncü nesil Clio Sport Tourer'a bu fiyat aralığında sahip olabilirsiniz. Ama şu anda tabii ki de Clio dördün sadece Touch paketinde doksan beygir dokuz yüz C C'lik benzinli motor ile Renault bayisinden almanız mümkün. Ama yok ben yeni nesil Clio gelmişken eski Clio'yu ne yapayım diyorsanız yeni Clio'nun en boş Joy paketine sahip olabilirsiniz. Bu Joy paketin içerisinde yetmiş iki beygirlik bir litrelik bir benzinli motor var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Birçok firmanın web sitesine girdiğiniz zaman fiyat güncellenmektedir yazısını göreceksiniz. Bakalım ilerleyen günlerde bizi ne gibi fiyatlar bekliyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herhangi bir sorunuz varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.